Salonumuzu şereflendiren Türk dünyasının aziz büyükleri ve milletimizin ümidi, yarınlarımızın mimarı, anasından kahraman doğmuş Türk milliyetçileri, selam sizlere, selam sizlere. Değerli davetliler, bugün Anadolu toprakları üzerinde çok büyük bedeller ödeyerek, bedelin karşılığı kan olan milyonlarca insanın hayatını kaybetmesi olan bir milli mücadele savaşından sonra millet hakimiyetine dayalı, millet iradesine dayalı kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni teslimiyetçi ve tavizkar politikalarının neticesinde Sovyet dayatmaları karşısında Türk milliyetçilerinin sesini boğmak isteyen bir iktidara karşı üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört yılında hayır, bu ülkeyi biz kan akıtarak, can vererek kurduk, can verdik, toprak vermedik. Onun için Türk milliyetçilerini devlet hayatından, siyaset ve toplum hayatından siz tasfiye edemezsiniz diyen başta Büyük Türk milliyetçi Nihal Atsız ve arkadaşlarının direndiği Türk milliyetini, Türk devletini, Türk tarihini lekeletmediği bir günün adı olması münasebetiyle biz her üç Mayıs gününü Türk milliyetçileri, Türkçüler Günü olarak kutluyoruz. Onun için bu üç Mayıs Türkçüler Bayramı'nın bayrağını lekeletmeden, şeref ve haysiyetini lekeletmeden tüm dünya Türklüğünün onur ve şeref içerisinde yaşayacakları, huzur ve hürriyet içinde yaşayacakları bir gün olması dileğini de burada huzurlarınızda Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Her üç Mayıs Aziz davetliler, her üç Mayıs değil, bizim her günümüz Türk milliyetçileri olarak, milli şuura sahip insanlar olarak, Türk milletinin birer ferdi olarak her zaman Türk milletinin dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, onların sevinciyle sevinç duymamız, coşku duymamız, dertleriyle hem dert olmamız mecburiyeti vardır. Çünkü Türk'ün görünen odur ki Türk'ten başka dostu yoktur. Vatan dedik, millet dedik, bayrak dedik, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Kerkük dedik, Güney Azerbaycan dedik, Rumeli diyarları dedik. Bizi, bizi paranoyaklıkla suçladılar. Bizi felaket tellallığıyla suçladılar. Sınırlar değiştirilecek. Vatan topraklarımız parçalanacak. Milleti hakimi olduğumuz kendi topraklarımızda, fark etmez ister Azerbaycan, ister Türkiye, ister Özbekistan, ister Kazakistan olsun. Milleti hakimi olduğumuz coğrafyadan adını almadığımız, bu coğrafyaya adını verdiğimiz Türk topraklarını parçalayıp bizi bu topraklardan tasfiye etmek istiyorlar dediğimiz zaman Türk milliyetçilerini tam bir asırlık milliyetçi mücadelesinde hep felaket tellallığıyla, paranoyaklıkla suçladılar. Varsın onlar bizi neyle suçlarsa suçlasınlar. Biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı ve devletimizi namusumuz kadar seveceğiz, namusumuz kadar çıkaracağız, namusumuz kadar koruyacağız. Kim ne derse desin. Dolayısıyla, dolayısıyla aziz misafirler, dünyada şu anda abidelerini kaybetmiş milletler adıyla tarih dolu. Tarih yine milletini kaybetmiş abidelerle dolu. Dolayısıyla bir milli şuur milletine ve abidesine sahip olmak demektir. Milliyetçilik Bir millete karşı duyduğumuz eğer milli şuurun ifadesi ise, o milli şuurun kaynağını aldığı Türk tarihini öğrenmek demektir. Türk tarihini sevmek demektir. Biz kökleri tarihin çok derinliklerinde olan bir milletiz. Bizim nice milletimizde ulu dedelerimiz, ulu atalarımız, ulu hakanlarımızın var olduğunu sadece birkaç resimle gördük, çılgınlar gibi alkışladık. Çünkü biz kaybolmaya yüz tutmuş milli gururumuzu arıyoruz, milli şuurumuzu arıyoruz. O milli şuur da bizim tarihimizde var. Onun için tarihimizin bütünlüğüne sahip çıkmalıyız. Biz bir defa yükselen bayrak bir daha inmez diyen Mehmet Emin Şefizade'ye de sahip çıkmalıyız. Biz, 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 biz men Atatürk'ün askeriyem diyen Elçi Bey'e de sahip çıkmalıyız. Biz, evet biz, biz, biz bu iz düşümünden gelen tarihin bu kilometre taşını bir millet, iki devlet diyen Haydar Aliyev'e de sahip çıkmalıyız. Bu tarihin bir işaretidir. Dolayısıyla tarihin bir parçasını atıp bir parçasını tutmak, tarihi şu devirden başladı bu devirde başlatmak demek büyük bir hatadır. Bu hastalık Türkiye'de de vardır. Hocam beni bağışlasın. Zulmetten Nur'a diye Şemsettin Günaltay'ın bir kitabı var. Diyor ki biz birbirimize düştük, iktidar kavgasına düştük. Bir baktık ki koca bir imparatorluğun toprakları elden gitti. Onun için ne kadar devlet büyüğü varsa, ne kadar devlet hadimleri, hizmetkarları varsa, ne kadar ziyalılarımız, aydınlarımız, münevverlerimiz varsa hepsine sahip çıkmalıyız. Çünkü biz ayaklar altında kalan, çiğnenen topraklarımızı, gururumuzu ve şerefimizi kurtarmak zorundayız. Son bir hatıramla sohbetimi tamamlamak istiyorum. Çünkü bugün üç Mayıs Milliyetçiler Günü. Dünyanın neresinde bir Türk varsa onun sızısını yüreğimizde hissetmeliyiz. Özbekistan'ın tarla, pamuk tarlalarında çalışan kadının da sızısı bizim sızımızdır. Doğu Türkistan'daki, Güney Azerbaycan'daki Türk'ün sızısı da bizim sızımızdır.